Allah. Merhaba.
Merhaba.
Acıktım.
Hoş geldin. Neredesin ya? Konuşamadık bir türlü, meraktan çatladık burada.
Ne konuşacağız yine ya?
E ne konuşacağız? Yeni gelini konuşacağız.
Merhaba.
Baba. Of.
Vallahi ben çok sevdim Ayşe ablayı. Çok tatlı kız.
Sağ olun Aysun Hanım. Küçük bir kriz atlattık diyelim. Sancakzade ailesi Antakya gibidir Aysun Hanım. Neler gördü geçirdi çok şükür. Dimdik ayakta. Sağ olun. Eşiniz Ankara'dan döndükten sonra mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere. Akbaba gibiler. Ölsek gözümüzü oyarlar.
Hiç kimseye hesap vermek zorunda değiliz Azade. Değil mi?
Çorbaları getireyim mi hanımım?
Getir getir. Ferit? Ferit nerede?
Ha şirketteydi. Fırtınayı belki hasret gidermeye gitmiştir yani.
Yeni gelin nerede? Uyuyakaldı herhalde.
Ben gidip çağırayım mı?
Hayır. Davete hacet yok.
Olmaz öyle şey kızım. Git çağır. Kız misafirimiz sayılır bizim.
Misafir değil baba. Ayşe benim eşim. O da artık ailemizin bir üyesi. Neyse ben bir karıma bakayım. Siz başlayın lütfen.
Elbette misafirimiz değil oğlum. Şimdi bu kız bizim ailemizin örfünü, adetini bilmez. Artık sen öğreteceksin büyüklerden sonra sofraya oturulmaması gerektiğini.
Kıza ilk günden düsturu öğreteceğim diyorsun yani anne.
Benim bu saatten sonra kimseyi terbiye etmeye niyetim yok. Madem karın, artık bu iş sana düşüyor.
Niye anne? Ben Ayşe'yle onu terbiye etmek için mi evlendim? Ne münasebet. Hem nereden biliyorsun? Belki de benim terbiyeye ihtiyacım vardır, değil mi?
Kendine haksızlık etme. Sizin terbiyenizi ben verdim. İki tane pırlanta gibi evladım var.
Anneciğim, ben senin evladın mıyım yoksa projen mi?
Ferit. Şş.
Afiyet olsun.
Nasıl? Duş iyi geldi mi? Siz nasıl girdiniz bu odaya?
Kendi zevkime göre düzenlediğim odama, yıllardır hayaliyle yaşadığım evime girmek için senden izin almamı bekleyemezsin.
Pardon. Bakın sizin adınıza gerçekten çok üzgünüm. Ama ben...
Amaları hiç sevmem. Adın neydi senin?
Ayşe.
Ayşe. Bak Ayşe. Ortada bir suç varsa orada amalar vardır. Ayrıca kimse kimse için üzülmez. Eğer üzülüyorsan kendini düşürdüğün bu durum için üzülüyorsundur.
Ben ne sizi ne de kendimi böyle bir duruma düşürmek istedim.
Ben de bu düşsün kırılsın istememiştim ama düştü kırıldı. Ne yapacağız şimdi Ayşe?
Bakın sizi gerçekten kırmak istemiyorum. Ama bence bu konuyu Ferit'le konuşsanız...
Ben Ferit'le neyi konuşup konuşmayacağımı, ne zaman konuşacağımı sana soracak değilim. Ama sen bunları toplamak zorundasın tek tek. Bunları eski haline getirmek zorundasın. Benim hayatımı benim istediğim şekilde, benim odamı benim düzenlediğim şekilde bana geri vermek zorundasın. Çünkü bunlar benim. Benim.
Bence artık gitseniz iyi olur.
Buradan gitmesi gereken biri varsa o ben değilim. Sensin. Kapı orada. Fazla hayal kurmuyorsun umarım. Olmayacak çünkü. Fazla ayak altında dolaşma.
Yanılıyorsun Hande. Buradan gitmesi gereken kişi sensin. Burası Ayşe ile bizim dairemiz. Lütfen çıkıp gider misin?
Burası mı sizin?
Evet.
Burası sizin. Bütün bunlar sizin öyle mi? Bak, hatta bütün bunlar Ayşe'ye ait öyle mi?
Anne biraz sakin olur musun?
Olamam. Bizim yatağımızda o kızla uyuyamazsın. Bak, bak bu bizim fotoğrafımız. Görüyorsun değil mi bizim? Biz varız sadece bu çerçevenin içinde. Bu çerçevenin içinde o kızın yeri yok. Bu bizim hikayemiz.
Bak Hande, bak. Bu da bizim evlilik cüzdanımız. İşte bu yüzden senin burada yerin yok.
Çok ikna oldum.
Şimdi senden gitmeni rica ediyorum. Lütfen.
Olacağı buydu. Hande Hanım arka kapıdan içeri girmiş. Yukarıda resmen savaş var, savaş.
Gel kızım, gel.
Burada kalamazsın bu kızla. Bizim evimiz burası.
Hande ne yapıyorsun sen? Çık dışarı hemen.
Gitmiyorum hiçbir yere.
Azadem, artık lütfen git Hande ile konuş. Bu iş çığırından çıktı.
Doğrusu yanlışı neyse kendi aralarında çözsünler. Kimse karışmayacak.
Babam doğru söylüyor anne. O kızın artık bu konakta işi yok.
Kimse karışmayacak dedim.
Aslında daha fazlasını hak ediyor da işte neyse.
Neden Sinan?
Ha? Yok bir şey yani.
Merhaba.
Ne haber koçum?
Siz eksiktiniz.
Yeni geline hayırlı olsun demeye geldik ama yanlış zamanda gelmişiz galiba.
Ben de nerede kaldılar diyordum.
Biraz öyle oldu yengecim. Yukarıda gelinlerin kapışması var.
Kezban.
Buyurun hanımım.
Birer kahve yap da eltimle karşılıklı içelim.
Baş üstüne hanımım.
İhsan. Hiç yakışık almadı. Bu nikah şahitliği meselesi. En azından bizim haberimiz olabilirdi. Değil mi?
Vallahi ne bileyim abi. Ya Ferit isteyince kıramadım çocuğu. Sonuçta ben de amcasıyım.
Sevenlere sahip çıkmak sevaptır dedik. Ortada bırakmadık çocukları.
Size yakışanı yaptınız.
Sen de sana yakışanı yapmışsın Eltim. Konağın kapılarını açmışsın, el öptürmüşsün. Ama kız da çok güzel gerçekten maşallah su gibi.
Allah sahibine bağışlasın Vedia. Ha bu arada söyleyeyim de aklında olsun. Benim bir tane gelinim var. O da Hande.
Allah'ım yarabbim bize dış kapının düşmanı sanki.
Söylemiştim sana abim bozulacak diye.
Bir şey olmaz.
Nasıl olmaz ki?
Kovuyor musun beni?
Nasıl anlıyorsan öyle.
Sen beni buradan kovamazsın.
Rica ediyorum gider misin? Rica ediyorum senden git. Daha fazla tatsızlık çıkmadan git lütfen.
Seni o kadar çok seviyorum ki. Benden sana izin. İstediğinle gönül eğlendirebilirsin. Ama hiçbir kadın bana olan özlemini gideremeyecek. Bizim aşkımızı hiçbir şey bitiremeyecek.
Hande. Hande haddini bil.
Ben Ayşe ile gönül eğlendirmiyorum. Biz onunla severek ve isteyerek evlendik.
Öyle mi?
Öyle.
Neyin ne olduğunu ikimiz de çok iyi biliyoruz. Bu kızı nereden buldum bilmiyorum ama neden burada olduğunu çok iyi biliyorum. Ama buna izin vermeyeceğim. Şimdi gidip annene her şeyi anlatacağım. Ne olacaksa olsun. Umurumda değil.
Hande.
Ya bence gitmelisin. Yoksa kendini rezil edecek.
Hande.
Ne oldu? Paçalarım mı tutuştu? Azade anne her şeyi öğrenecek. Oynadığın oyun bozulacak diye korkuyorsun değil mi?
Ben kimseden korkmuyorum. Ne annem ne başkası umurumda. Hadi git. Git söyle. Hadi git. Ben Ferit'i aldattım de. Ferit beni Yaman'la öpüşürken gördü de. Hadi söyle. Ne olacak sen bunu söylediğinde? Hı? Ne olacak? Ne sanıyorsun? Annem bir daha yüzüne bakacak mı sanıyorsun? Bakmayacak Hande, bakmayacak. Azade Hanım, Sancakzade ailesinin şerefini kurtarmak için senin bu yaptığını herkese anlatacak. Bu yüzden sus. Ben sustum, sen de sus.
Ferit.
Hande, bir daha sakın bunu yapma. Sakın.
Hande! Erkekler akıllı kadınların esiri olur. Silahı olanların değil. Akıllı kadın sabretmesini bilir.
Bana bir söz vermiştiniz Azade anne. Sözünüzü tutmadınız.
Kalp Yarası ATV'de.